Herkese merhaba olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün bir tane araba aldık. Yüklerken çok uğraştık. Elim yüzüm her tarafım yağ olmuş. Bak buralarda iz olmuş. Süleyman da sağa sola kirlenmiştir. Cidden çok uğraştık arkadaşlar. Bugün sizlere ne aldık kardeşim?
Araba aldık.
Araba aldık. Kazalı araba aldık. Artık bu bizim konseptimiz oldu. Olmazsa olmaz diyor arkadaşlar. Süleyman kardeşim bugünkü arabamız kaç model?
doksan sekiz model.
doksan model ne?
E, Tofaş Şahin.
Şahin S. Marka bir araç aldık arkadaşlar. Aracımız ne olmuş kardeşim?
Takla atmış, kaza yapmış yani.
Takla atmış. Takla atmış, yan, yan yatmış, çamura batmış. Her tarafı ezilmiş, büzülmüş, camları çatlamış, kırılmış bir araç. Biz bugün arkadaşlar bu arabayı aldık, evin önüne getirdik arkadaşlar. Ve Süleyman kardeşim bugün bu arabaya ne olmuş? Başka bir, bir şeyler kopmuş bunun.
Tekeri kopmuş.
Tekeri kopmuş, araba yürü halde de, çarşı halde de, anahtarı falan yok.
Ateşlemesi e, platini kırılmış.
Pat kırılmış.
Sonra gaz beyninin üstündeki hortumu kırılmış plastiği.
Araba zaten takla atmış, mahvolmuş, ezilmiş. Biz düzeltebildiğimiz kadar arabamızın dışını düzelteceğiz. Sonra teker takacağız. Sonra arabamızı çarşıya yürür hale getireceğiz diyoruz arkadaşlar. Bugün doksan iki model Şahin'i alacağız. Ondan sonra da hurda amacıyla aldığımız aracımızı çarşıya getireceğiz.
Sonra bu arabayı dört bin iki yüz elli T L'ye aldık bir de.
Kaç T L aldık?
dört bin iki yüz elli T L'ye aldık.
dört bin iki yüz elli T L aldık arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle bunu da yüz bin lira satarız diyor değil mi kardeşim?
İnşallah, evet.
Peki bu videoda karşı, arkadaşımla kaç like bekliyoruz dostum?
dört bin iki yüz elli T L özel dört bin iki yüz elli like.
dört bin iki yüz elli beğeni bekliyoruz. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi, arkadaşlar kanalımıza da abone olmayı unutmazsa çok seviniriz diyorsun arkadaşım. Ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim o zaman dostum. Arkadaşlar çok heyecanlandığımı biliyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Yeni arabam bana hayırlı olsun diyoruz. Hanem hayırlı olsun diyoruz. Ezbimle şeytanlar bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Ta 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 diyoruz. Evet Süleyman kardeşim aracımızı gösterdik arkadaşlarımıza. Peki bu arabamızı nasıl aldık kardeşim?
Şimdi arkadaşlar bu arabayı Messenger'dan takipçimizin biri bize attı, alır mısınız hurda araç var diye. Kendisi kaza yapmış. Buradan geçmiş olsun diyoruz tekrardan. Sonra biz alırız dedik. Arabaya şaşmaz da gittik, baktık, beğendik, anlaştık.
Evet aracımızın bize gittiğimiz haldeki fotoğraflarını bak hemen şuraya koyuyorum arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Aracımızı bu şekilde bak tam fotoğraflarda sağa sola patlamış şekilde gittik gördük, pazarlığını yaptık. Ondan sonra yaptık kardeşim?
Çekici yükledik, evin önüne getirdik.
Çekiciye koyduğumuz fotoğrafı da koyduk arkadaşlar. Hemen çekicimizin önüne koyduk arkadaşlar. Evimizin önüne getirdik. İsterseniz o zaman hadi evimizin önündeki çalışmalara başlayalım. Evet Süleyman kardeşim, bugün ne yapacağız kardeşim?
Bugün gördüğünüz gibi kazalı bir araç aldık. Takla atmış bu.
Kaç model bu araç?
doksan sekiz model.
doksan sekiz değil kardeşim, gel şöyle gösterelim.
Kazada bunun arka tekeri kopmuş. O yüzden ilk başta arkasına teker takacağız.
Aynen ilk başta o zaman ondan sonra inceleyeceğiz değil mi kardeşim aracımızı?
Sonra inceleyeceğiz, çalıştıracağız.
Gördüğünüz arkadaşlar şu tekerimiz var ya. Bu teker kopmuş. Ama kardeşim ilk başta ne yapacağız bu arabayı?
Kirikoya kaldıracağız.
Kirikoyu kaldıracağız. Ondan sonra şu kara jantlardan birini takacağız. Diğer altı kola sökeceğiz biraz zarar görmesin diye. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar aracımızı kirikoya kaldıracağız bakalım Allah'ın izniyle. Bak kardeşim şu anda geldi. Aracımıza ne yapıyorsun kardeşim? Kriko mu koyacaksın?
Evet, ilk önce kirikoyu sıkıyorum.
Kirikoyu sıkıyorsun da nereye koyacaksın dostum?
Sonra şuraya.
Nereye? O makas sağlam mı peki? Gerek.
Sağlam sağlam.
Sağlam değil. Bence eğer onu kiriko arabaya kaldırıyor.
Yo yo.
Evet şimdi hemen arabaya kaldıralım o zaman.
Ben hep kaldırıyorum. Düştü mü?
Bu olmaz öyle olur mu la? Düşer la.
Hemen diğerine koy. Diğer kirikoyu başka yere koy hemen düşman.
Bir saniye dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Süleyman kardeşimi söktüm kardeşim.
Bu dağılmıştı sürerken dedi, janta değmesin diye onun kampana yoktu zaten, çıkart.
Kampanası yok arkadaşlar.
Zaten eğilmiş, kırılmış balatalı.
Onun yerine jant takacağız. Arabayı dört teker üstüne tutur.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz arabamı şu anda ne yaptık Süleyman kardeşim? Jantını taktık. Araba bir ayağa geldi sanki, doğru mu kardeşim? Hafiften bir gönye kayıklı olmuş ama tavanda arabanın boyu olmadan dolayı biraz da. Macun olmadan dolayı dostum. Dikili koyu yere indirdik. Şimdi aracımızı tavanını iteceğiz. Çekeceğiz. Git dostum. Şu direkten mi çekeceğiz? Böyle. Şimdi kardeşim. Oğlum mal mı? Heh dur dur. Saç çıktı, saç çıktı, saç çıktı. Allah kahretsin. Bırak. Hazır hatası araba yok mal. Ne hale getir.
Arabanın direğini kopar.
Arabanın tavan koptu, tavan koptu. Dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kirikoyla buraya çekiyor şimdi şöyle. Açıyoruz daha doğrusu. Hatası arabamız kendine gelsin diye. Bilmiyorum açıldığını fark ediyor musunuz? Fark ediliyor mu kardeşim açıldı?
Fark, fark ediliyor.
Heh. Daha ne kadar açıldı değil mi? Yeter mi?
Yeter bence.
Yetiyor mu? Bunu şu anda arabamızda neyi tamir edin kardeşim?
Gaz borusu. İdareten az çalışacak.
Razı olsun. Bir de arkadaki altı, altı kol çok güzel. <laughs> Onu ne yapacağız kardeşim? Yiyeceğiz değil mi altı kol jantı?
Alt kol sökeceğiz.
İleriden çalışana kadar onu takacağız değil mi kardeşim?
Evet.
Bas yaparım babacan oraya. Sonra şimdi onu Japonluyor. Ben de şu Retim Express var, onu Japonlayacağım. Arkadaşlar aracımızı çalışır hale getiriyoruz fakat e, bunun yanında tabii ki arabamız ufak tefek eğrik göçü var, kötü duruyor. Onun ufak tefek kaporta masrafı var. Ondan da ne yapacağız kardeşim?
Düzeltebildiğimiz kadar düzelteceğiz.
Ha, iteceğimiz, kakacağımız kadar kapatacağız. Ondan sonra çalışır yürü duruma getirdikten sonra ilan koyup satacağız inşallah. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Hadi geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi düzeltme devam. Arka jantımıza kara jant taktık. Şimdi ilk başta şöyle farklı düzeltme yöntemleri uygulayacağız. Değil mi bayan dışarı biraz?
Arkadaşlar gördüğünüz şimdi şurası var ya, gel kardeşim şurayı göster. Şurası içeride. Buralar içeride, orası biraz içeride. Düzeltme şov yapacağız şimdi. Şimdi en başta şu arayı bir boşaltıyoruz. Burası nasıl çıkar? Bunu da şuraya çıkabilirsiniz.
Toplamaya devam mı abi?
Toplamaya devam olmaz. Çıkıyor mu babacığım biraz daha dışarı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız şu anda yanındayız. Ezme şuradan şuradan hemen direkt basacağım bastığı zaman ee, sanırım gaz kontağı açsana kardeşim bir. Kontağı kapat. Gaz gelmiyor. Kesicinin kablosu mu çıkmış yo. Boruda falan bir sıkıntı var yo.
Ateşlemeye bak bir.
Ateşleme bir sen şuradan gaz açayım bakalım. Ezme şuradan şuradan. Üç.
Ne oluyor?
Bas. Gaz yok bu arabada. Gaz. Arkadaşlar gördüğünüz şu an kardeşim şu anda bas bakalım kardeşim marşına. Motor çalıştı mı kardeşim?
Çalıştı.
Çalıştı mı kardeşim?
Çalıştı.
Hatası yaptık bak. Burası kırıktı, burayı tamir ettik. Distribütörü kablonu yaptık. Şu an tek marş çalışıyoruz buna kardeşim. Oğlum kardeşim. Frene bassana, fren var mı?
Boşta.
Kardeşim. Şimdi sizden bir değerli bir şey isteyeceğim. Şuraya. Bak.
Bakıyor musun?
Oğlum burada bir şey mi var?
Abi bir şey şöyle ileri geri yap be. Bak.
Şirko var.
Arkadaşlar gördüğüm ta kardeşim arka tekere biraz daha hava basarken. Şu an sen ne yapıyorsun kardeşim? Aynalara akıllı bir yere atacaksın değil mi dostum? Dostum atıyor. Arkadaşlar gördüğünüz şimdi aracımızı çalıştırıp yürütmeye geleceğiz. Ezme meşeden aracım Süleyman diyoruz. Süleyman kardeşim çalışacak mı?
Çalışacak.
Çalışacak, yürüyecek mi sence?
Yürür.
Ama arabada bir sıkıntı var, hemen size gösteriyorum. Ne sıkıntı var? <laughs> Gördüğünüz gibi direksiyon mafsalı kırık. Onun dolayı mafsalı kırık olan da Ezme meşeden aracım Süleyman Rahim üç, iki, bir diyoruz.
Gaz açık ya.
Gel gel gel. Devam et.
He? Arkadaşlar şu anda gördüğümüz bir Şahin aracımızı çalıştırıp yürü hale getirdik. Hatası. Süleyman kardeşim direksiyon önünde kardeşim. Direksiyon olmadan da bomboş direksiyon var. Çevirdin mi dostum? Dur araba gel. Aha. Geç lan. Taktın mı Süleyman?
Tamam döndürdü.
Arkadaşlar şimdi geri geri bakalım yanaştırıyor arabamı. Biraz zor olacak ama.
Git git.
Tamam. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hatasız aracımız burada. Şimdi hafiften Süleyman direksiyon çevirdin mi dostum? Park ediyoruz. Arkadaşlar araçtan bir yanık kokusu geliyordu. Sonra bir baktık ki ne yanmış kardeşim? Getiremem Süleyman kardeşim. Su bidonunu yakmışız maalesef çalıştıracağız derken.
Şu kazada çıkmış.
Kazada çıkmış, o da egzozu demiş.
Egzoza değmiş.
Süleyman soğutuyor orayı yanmasını. Dök kardeşim. Dök dostum dök.
Motoru yakala Süleyman.
Helal olsun kardeşim.
Akü değil lan.
Arabanın plakasını çek abi ya arkadaşlar, yanlışlıkla alma.
Arkadaşlar plakayı görün de yanlışlıkla almayın. <laughs> Gördüğünüz aracımızın çoğu tarafını düzelttik. Şu direkt hafiften böyle bu tarafta kalmış sanki. Onu düzeltmeyi düşündüm ama. Onun için sonra... Bu araba hafiften bu tarafa mı yatmış dostum?
Aynen. Bu taraf kalkacak biraz.
Hafiften bu tarafa yatmış. Şimdi kardeşim. Bak darı şöyle koyalım. Tamam mı dostum? Bak araba şekli değişti mi değişmedi mi ta kardeşim?
Değişti abi, güzel oldu.
Gel ta şimdi şu tavanda şöyle bir çek. Arkadaşlar şu anda arabamız yatmış ya. Ona da tavan itiyor şöyle. İt, it dostum. Oldu mu biraz? Güzel değil mi sanki biraz? Çok güzeldi. Neyse. Şimdi şu direği de şöyle hafiften kaldıralım. Tamam böyle iyi oldu sanki. Değil mi? İdare eder diyoruz. Arkadaşlar aracımızı yapacağımız bütün işlemleri yaptık. Çalıştırdık, yürüttürdük. Sağdan sonra topladık. Tekerini taklıyoruz. Ve arkadaşlar isterseniz videonun son bölümüne geçiyoruz. Videonun sonuna geldik. Hepinizi kendine bakın. Sakın alamat ediyoruz. Süleyman kardeşim ne kardeşim?
Görüşürüz arkadaşlar.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben de videomuzu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olun diyoruz. Videomuzu burada bitiriyoruz.